Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber püre yatağında güveçte köfte yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Püre yatağında köftemizin öncelikle püresini hazırlayacağız. Püremiz için biz mor patates kullanıyoruz. Öncelikle mor patateslerimizin kabuklarını soyduk, dilimliyoruz. Patateslerimiz büyük olduğu için iki adet mor patates kullanıyoruz. Patateslerimizi doğradıktan sonra tenceremize aldık. Üzerine çıkacak kadar suyumuzu ilave ediyoruz ve patateslerimizi haşlamaya bırakıyoruz. Mor patatesimiz haşlanırken biz de köftemizin yapımına geçelim. Köftemiz için beş yüz gram orta yağlı dana kıymamızı kabımıza alıyoruz. Üzerine bir adet ince rendelenmiş kuru soğanımızı ilave ediyoruz. Daha sonra iki adet rendelemiş olduğumuz sarımsağımızı ekliyoruz. iki avuç kadar galeta unumuzu, bir adet yumurtamızı ilave ettikten sonra baharatlarımızı, kimyon, karabiber, pul biber ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Köftemizi beş dakika kadar yoğurduktan sonra on on beş dakika kadar dinlendirmek üzere dolabımıza alıyoruz. Köftemizi on beş dakika kadar dinlendirdik. Şimdi köftemizden küçük mandalina büyüklüğünde parçalar alıyoruz ve yuvarlıyoruz. Hazır olan köftelerimizi üzerine hafif bastırdıktan sonra tabağımıza alıyoruz. Aynı şekilde mandalina büyüklüğünde parçalar alarak köftemize şekil vermeye devam ediyoruz. Ve köftelerimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Tavamıza yağımızı aldıktan sonra şekillerini vermiş olduğumuz köftelerimizi tavamıza alıyoruz ve köftelerimizi kızartıyoruz. Hafif kızaran köftelerimizin diğer tarafını da kızartmak üzere çeviriyoruz. Köftelerimizi fırınlayacağımız için çok fazla kızartmıyoruz. Hafif kızaran köftelerimizi tabağımıza alıyoruz ve püremizin yapımına geçiyoruz. Suyunu süzdürdüğümüz mor patateslerimizi eziyoruz. Mor patatesimizi ezdikten sonra ocağımıza alıyoruz. İçerisine bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı, baharatlarımızı, karabiberimizi ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve malzemelerimizi karıştırıyoruz.
Pürüzsüz kıvama gelene kadar malzemelerimizi karıştırıyoruz. Püremiz hazır, ak- akıcı bir kıvam elde ettik. Siz pürenizin kıvamına göre daha da süt ekleyebilirsiniz. Hazır olan mor patates püremizi güvecimize alıyoruz. Güveçlerimizi bu şekilde dolduruyoruz. Pürelerimizi güveçlerimize koyduktan sonra hazır olan köftemizi püremizin içerisine gömüyoruz. Tüm güveçlerimiz için aynı işlemi yapıyoruz. Köftelerimizin üzerine gelecek şekilde rendelemiş olduğumuz kaşarlarımızı serpiştiriyoruz. Tepsimize suyumuzu ekliyoruz ve püre yatağında güveçte köftelerimizi kaşarlarımızın üzeri kızarıncaya kadar önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımıza gönderiyoruz. Püre yatağında güveçte köftelerimiz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.